Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün sizinle beraber çığırından çıkan bir şey yapacağız. Evet, daha fazla bu Tom oynayacağız. Daha fazla bu tarz korku videoları gelmesi için like abone, abone de olun. Geçen gün, pardon, geçen gün diyorum. Şu an bugün Angela'ya soru sormuştuk.
Evet, daha fazla bu
Sus lan. Ve şimdi Tom'a sorular soracağız. Sus lan. Evet arkadaşlar. Daha fazla bu like... Sus lan! Şimdi Tom'a soracağız. Hadi soralım. Tom, kaçırdığın çocukları nereye saklıyorsun? Amına koyayım. Arkadaşlar, intihar edeceğim lan. Lan delireceğim. Lan yemin ederim delireceğim.
Ben yemin ederim delireceğim.
Arkadaşlar, sakın Tom'u indirmeyin. Sormaya devam edelim. Yorumlara bakın hangi soruları sormamı istersiniz diye.
Hangi soruları sormamı istersiniz diye.
Tom, kaçırdığın çocukları nereye saklıyor? Tekrar sor.
Tom, kaçırdığın çocukları nereye
Bu sefer cevap vermedi. Tom, yine soralım. Tom çakır...
Tom yine sor. Tom çakır.
Tom, kaçırdığın çocukları nereye saklıyorsun?
Söyledim ya.
Arkadaşlar, Tom'u sakın indirmeyin. Arkadaşlar, Tom'u sakın indirmeyin. Hemen tekrardan soruları soralım. Çok korkuyorum.
Korkuyorum.
Tom, Tom, evime gelecek misin?
Tom, evime gelecek.
Bu sefer cevap vermedi. Yine soralım. Tom, ev, Tom, evime gelecek misin?
Tabii ki evine geleceğim.
Umarım ciddi değildir. Hamnuna sıktı yani.
Ciddi değildir.
Moruk, ne oluyor?
Duruyor.
Arkadaşlar, adresi vereceğim. Ben mal mıyım?
Arkadaşlar, adresi vereceğim.
Şimdi yine soralım.
Yine soralım.
Tom, beni görüyor musun?
Ama gelip göreceğim. Ha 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 ha.
Oğlum oğlum yeter oğlum oğlum. Oğlum. Evime gelecek Tom, evime gelecek. Tom, evime gelecek misin?
Eve geleceğim bebelak.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar Tom evime mi gelecek? Ne olursun bana yardım edin. Kurbanlara ve yorumlara nasıl bu Tom lanetinden kurtulacağım onu söyleyin ne olur. Diğer kurbanlara yazmayı da ben bana da.
Diğer kurbanlara yazmayı da ben bana da.
Tom, neden çocuk kaçırıyorsun? Tom, neden çocuk kaçırıyorsun?
Çünkü ben psikopatım.
Ben psikopatlardan çok korkarım arkadaşlar. Psikopatlar her şeyi yapabilirler.
Yapabilirler.
Arkadaşlar ben ham münasip dolundum ha. Bir de soracağım. Evime ne zaman geleceksin?
Evime ne zaman geleceksin?
Cevap ver. Cevap verir misin?
Cevap verir misin?
Tom, gözünde kamera olduğunu biliyorum.
Tom, gözünde kamera olduğunu biliyorum.
Numara yapma. Numara yapma Tom bana.
Numara yapma Tom bana.
Numara yapma dedim.
Numara yapma dedim. Senden mi korkacağım? Çabuk bana adresini ver.
Arkadaşlar ben çıldıracağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar umarım ciddi değildir. Sıkıntının içine girdik. Neden böyle bir şeyler yapıyorsun? Tom, ne yapıyorsun şu an? Tom, beni görüyor musun? Ne yapıyorsun?
Beni görüyor musun?
Tom, şu anda, Tom, şu anda neredesin? Arkadaşlar, umarım Tom evime gelmez. Ben
Umarım Tom evime gelmez.
çıldıracağım lan, çıldıracağım.
Çıldıracağım.